Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ee, yarışmaya hazırlanma süreci yaklaşık yedi ay sürdü. yedi ay boyunca her e, Ramazan boyunca her öğle namazında Fatih hocamız sağ olsun bana ezan okuttu. E, ve babamla beraber her akşam yatmadan önce çalıştık. Ayrıca Selman Kızmaz hocam da bana uzaktan e, psikolojik olarak destek verdi. E, o bana moral verdi.
Samsun İlk Adım on beş Temmuz Şehitler İmam Hatip Ortaokulu öğrencimiz altı D sınıfından Emin Kayra Eke, Türkiye çapında yapılan Genç Bilaller Güzel Ezan Okuma Yarışması'nda Türkiye birincisi olmuştur. Bu anlamda Samsun'umuzun gurur kaynağıdır ve İmam Hatip Ortaokulları olarak da bizi gerçekten çok gururlandırmıştır. Öğrencimize de plaketini burada herkesin önünde vermek istiyorum. Emeği geçen öğretmenlerimize, yine din görevlisi olan babası Recep hocamıza sonsuz şükranlarımı sunuyorum.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü.